Raçkovski ile konuşuyor. Odikatse ilk penaltı vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi. Chikhura 1-0 öne geçti. İlk penaltı vuruşunda Odikatse topu ağlara gönderiyor. Şamil direkten döndü. Sonrasında avantaj Chihura'ya geçti. Şamil üst direk. Gabetava. Gabetava gol. 2'de 2 yaptı Chikhura penaltı vuruşlarında. Sivelli. Sivelli out'a gönderdi Sivelli. Chikhura penaltılarda 2-0 önde. Sivelli topu out'a gönderdi. Koripatse 3-0. Ozan ve gol. Ozan Tufan yapmak için geliyor. Bu kez de Harun'un başarılı olması gerekli. Mumlatse. Mumlatse topun gerisinde. Harun dikkatli. Mumlatse. Chikhura Bursaspor'u eliyor. Penaltılarla Chikhura UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci ön eleme turunda Bursaspor'u eliyor ve UEFA'da tarihin